Yoldan ekonomi yönetimine attığı adımlardan kısacası Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları neyle karşı karşıya kaldılar? Nedir ilk devrenin gerçek hesabı?
Can Bey, çok kısa tanımlamak gerekirse bu ilk değerlendirme varsıl daha varsıl, yoksul daha yoksul oldu bu sistemle ve yoksul olmaya da devam edecek. Çünkü bakın geçtiğimiz son bir hafta içerisinde vatandaşın AB ülkeleri dışından küçücük bir kargo gönderisine, siparişine bile %20 uygulanan gümrük vergisi %30'a çıkarıldı. Yurt dışı çıkış harçları 50 liradan 150 liraya çıkarıldı. Ve bu arada şunu da söyleyelim, 150 liraya çıkarıldı ama bunun içerisindeki 15 lira TOKİ'ye aktarılırken 135 lira hazinenin kasasına aktarılacak. Şimdi bunlardan elde edilecek gelirler, bu artışlardan elde edilecek gelirler, emin olun kur korumalı mevduat gibi bir sistemde kalan buraya parasını yatıran vatandaşa ödenecek farkın %1'i bile olmayacak. Emin olun olmayacak yani. Şimdi 14-15 milyarlık bir daha ilk ödemeler, ilk 3 ay bitti, ödemeler başlayacak. Yani 13 milyar 14 milyar bandında bir ödemeden bahsediyoruz. Yani vatandaşın bir gönderisine bile %30 gümrük vergisi koyacaksınız. Efendim 50 lira olan yurt dışı çıkış harcını 150 lira yapacaksınız. Bir kaynak yaratma girişiminde bulunacaksınız ama kaynak tahsisinde sıkıntı var. Yani vergileme, vergi politikaları aslında bu anlamda iktidarların da kimden ya da neden yana olduğunu gösteren en net göstergelerden biridir. Burada da çok fazla bir şey söylemeye gerek yok aslında. Bu göstergeler en net şekilde karşımızda.
Sayın Bingöl, peki şuna gelecek iş, hatırlatmak isterim. Şahap Kavcıoğlu yurt dışı tasarruflarının %10'u bile önemli dedi. Ayrıca dövizden dönüş için 21 Aralık şartı vardı, o da kaldırıldı. Bunların maliyeti nedir?
Bunların topyekün maliyetini zaten göremiyoruz. Sıkıntı o. Artık oturup tek tek hesaplamamız gerekiyor bunların. Sisteme ne kadar dahil oldu ve sistem dönüşündeki kurun ne olacağı önemli sevgili Can Bey. Yani bu açıdan bütçedeki şeffaflık, bütçedeki öngörülebilirliğin, öngörülebilirlik ilkeleri gereğince de bunların kamuoyuyla paylaşılması gerekir. Neden diye sorusuna da, yani neden paylaşılması gerekir sorusunun da cevabı çok açıktır. 84 milyonun vatandaşın vergileriyle finanse edilen bütçe ve bu bütçeden yapılan bütün harcamalarda 84 milyon vatandaşın kuruş kuruş vergileri var. Yani bu açıdan vatandaş her delikli kuruşunun hesabını sormakla, yöneticiler de vatandaşın her delikli kuruşunun hesabını vermekle yükümlüdürler Can Bey.
Ozan Bey, peki yani bu adımı atarken bu kur korumalı mevduat hesaplarını açtırırken ve bununla ilgili adımları atarken, yani bu çok öngörülebilir bir şeydi. Daha ilk günden itibaren uzmanlar bunun toplumun çok geniş kesimlerinin vergisinin, parasının mevduatı olan, yani parası olan insanlara gideceğini ifade ettiler. Siyasi iktidar bunu bir çaresizlikle mi karar verdi sizce? Yani çok, çok öngörülebilir bir durumdu. Ya da kurun artmayacağını gerçekten düşündüler mi ya da kumar mı oynadılar? Sizce hangisi?
Bence o dönemde yapılabilecek elde Timur Bey şeyle alakalı, yani <laughs> elinizdeki kalan politika enstrümanlarıyla alakalı şeyler bunlar. Yani elinizdeki politika enstrümanı bir tek o kaldıysa mecburen onu kullanıyorsunuz. Yani bu şuna benziyor. Şimdi geçici KDV indirimleri kaldı elimizde. İşte şu üründe geçici KDV indirimi, bu üründe geçici KDV indirimi. Bu ne demek aslında biliyor musunuz? Elimizde bu derin ekonomik sorunları çözebilecek başka bir politika enstrümanının olmadığı demek aslında. Yani bu bunun itirafı bu anlamda da baktığınızda. Ya o dönemde de bu sorunu çözecek, bu kur sorununu çözecek bir uygulama olarak bunu gördük. Ama bu o zaman da söyledik, şimdi de söylüyoruz. Bu bütçenin gerçekten bütçenin içine konulmuş bir dinamit aslında bu anlamda. Bu arada neden diye soracak olursanız hemen şunu söyleyeyim. Biz 2022 bütçe başlangıç hedefi 240 milyar faiz ödemesi, 270 küsür milyar da yani 280 milyara yakın da bütçe açığıyla başladık. Ve bu açığı biz hedef bütçede Ocak ayının başında bu 2022 bütçesine böyle başlarken daha kur korumalı şey de belki dikkate alınmadı bu bütçe yapılırken. Kasım Aralık'ta meclise geldiğinde. Tabii. Kasım ayında meclise geldiğinde. Şimdi o yüzden şimdi sene sonu nasıl gelecek diye gerçekten bu anlamda bütçe açığı açısından endişe ediyoruz. Şimdi o yüzden dikkat ettiyseniz ufak ufak bu kaynak bulma ya da kaynak arama girişimleri de başladı.
Evet.
Yani işte AB ülkeleri dışından gelen küçücük bir siparişe, ya bugün 10 liralık bir siparişte Timur Bey, AB ülkeleri dışından yapılacak 10 liralık bir siparişinize minimum 16 lira vergi ödemek zorundasınız. %30 gümrük vergisi, 12 lira gümrük sunum ücreti, 1 lira damga vergisi. Minimum 16 yani. Şimdi bakıldığı zaman yurt dışı çıkış harcı bunlar sonlanacak mı? Bana sorarsanız sonlanmayacak. Çünkü kaynak arama girişimi devam ediyor. Bunun dışında işte önümüzdeki günlerde bu tarz artışlarla tabii karşılaşmak da çok bence <laughs> kehanet göstergesi olmayacaktır yani.
Ama bunlar bir şekilde bütçeye de bekledikleri katkıyı yapmıyor herhalde. Çünkü şöyle bir durum var. O zaman sipariş vermiyor insanlar. Yani o bir anlamıyla talebi de düşüren noktaları oluyor. Peki sizce Ozan Bey, yani bu vazgeçilecek mi bundan? Yani bu kur korumalı mevduat hesabından vazgeçileceği yönünde iddialar da oldukça sık gündemde. Bu ara hatta o iddialar çok yaygın bir şekilde ifade ediliyor. Çünkü dediğiniz gibi bütçenin içinde bir dinamit. Yani bu nereye kadar bu dinamiti orada tutabilirler?
Soruyu şöyle çeşitlendireyim. Hatta kimi iddialara göre Ozan Bey seçim sattım haline girdiğinde eğer yeterli karşılık bulamadığı görülürse, ki bugün hala böyle görünüyor, yeni bir ekonomi modeli daha. Bunun üzerine hangi model gelebilir ya da bundan öyle daldan dala sıçrayarak A şıkkı olmadı B şıkkı diyerek yeni bir yönetim modeli, yeni bir ekonomi modeliyle karşılaşabilmek öyle kolay olacak mı?
Ama yeni kelimesi hiç bu kadar eskimemişti Can Bey ya.
Maalesef.
Yani o yüzden ekonomi modelinin isminin yeni olması ya da yeni ekonomi modeli olması, evet, yani gönül ister ki gerçekten bu derin ekonomik sorunlar, bu derin yoksulluk ağı. Şimdi buradaki asıl problem, Timur Bey de dönem dönem yazıyor, sevgili Murat da yazıyor dönem dönem. Şimdi çok net söylemek istiyorum. Buradaki ekonomi, eğer doğru politikalar üretirseniz, doğru politikalara yönelirseniz kısa vadede bir toparlanma olabilir ekonomide. Bunlar problem değil. Ancak geldiğimiz noktada milyonlarca insan derin yoksulluk ağına takıldı. Yani bu ülkede çalışarak emeğinin karşılığı alın teriyle bir ev ya da bir araba alma hayalinden uzaklaştı. İnsan onuruna yaraşır bir hayat sürme ihtimalini yitirdi milyonlarca insan. Bu işte uzun vadede devlete olan aidiyet duygusunu zedeleyecektir. Bu devlete olan inancı zayıflatacaktır. Bunlar geri dönülemez ve telafisi mümkün olmayan sonuçlar doğurur. Yani ekonomi düzelir. Doğru politikalar izlersiniz. Gerçekten liyakata önem verir. Bu anlamda liyakatli atamalar yaparsınız. Efendim bunları düzeltirsiniz. Ama gerçekten geldiğimiz bu noktada özellikle ben bir makalemde, Timur Bey de biliyor, kendisi de paylaşmıştı. Bir makalemde son 7 yılda Cumhuriyet tarihinden bu yana 7 yılda üst üste kişi başına gelirin düştüğünü yazmıştı. 7 yılda üst üste geçtiğimiz yıla kadar üst üste kişi başına gelir düştü. Kişi başına gelir 7 yıl düşerken ne oldu biliyor musunuz? En zengin %20'nin milli gelirden aldığı pay %46.3'ten 47.5'a çıkarken diğer 4 gruptaki %20'lik grupların hepsinde düşüş oldu. Yani bu vergi sistemi böyle devam ettiği sürece de işçinin, emekçinin, çiftçinin, emeklinin, memurun payına yoksulluk, imtiyazlı grubun payına ise tüketemeyecekleri kadar varsıllık düşmeye de devam edecektir.
Bakın.
Ve bu bir de bir siyasi tercih. Yani aynı sizin dediğiniz gibi Ozan Bey çok iyi biliyor bu konuda, vergi konusundaki yazılarıyla, yani bu konuda Türkiye'nin en önemli isimlerinden elbette. Sizin defalarca anlattığınız gibi bir azınlığın, o bahsettiğiniz imtiyazı çok küçük bir azınlığın vergi aflarını, milyarlarca liralık vergi aflarını görürken diğer yandan bankalardan verilen kredilerle medya gruplarının el değiştirdiğini ve o kredilerin geri ödenmediğini görürken bir yandan çiftçilere hem vergi borçları hem diğer bankaların icra takipleriyle karşı karşıya kaldığı bir süreç yaşıyoruz. Ama burada herhalde Ozan Bey'in de çok iyi analiz ettiği bir durum söz konusu. Bir ülkede vergi bilincinin olmamasının felaketini yaşıyoruz. Siz de onu çok, Ozan'la ikiniz de çok güzel ifade ediyoruz. Yani insanlar o verginin cebinden çıktığının farkında değil ve kendisine yapılan yatırımlarda veya işte sosyal yardımlarda onun bir toplumun hazinesinden, toplumun kasasından olduğunun farkına varamıyor.
Hepimizin katkısıyla.
Evet ve şu, yani bu vergiler gerçekten o maaştan kesilmese, gizlice alınmasa bunun bir psikolojik tanımı da vardı.
Sevgili Timur.
Olmasa ne olurdu? Bu vergi bilincini biz nasıl geliştirebiliriz?
Ya maaş yattıktan sonra elle gidip yatırılan bir düzen olsaydı ne olurdu?
O zaman çok farklı olurdu gerçekten. Yani toplumun o vergi bilincinin oluşması konusunda, yani daha uzun dönemler bu sorunları yaşamamak için, böyle soyulmamak için açıkçası, bu kadar adaletsiz sistemlerin içine sokulmamak için bu toplumun aslında bu ülkenin kasasını yarattığını, hazinesini yarattığının bilincinin oluşması, cebinden ödediğinin bilincinin oluşması için neler yapılabilir diye Ozan Bey'e sormak istedim açıkçası.
Farkındalık olarak. Ozan Bingöl buyurun, birkaç cümle daha alayım. Sonrasında Murat Ağırel'e dönmek istiyorum.
Tamam. Öncelikle sevgili Timur, çok güzel ifade ettin. Ben şöyle katkı sunayım. Bak, poşete 25 kuruşluk poşete gösterdiğimiz hassasiyeti sadece geçen yıl toplanan 1 trilyon 165 milyar verginin nereye de harcandığına gösterirsek ancak zaten gerçek demokrasiye kavuşur.
Tabii. Muazzam örnek.
Kesinlikle.
Yani biz ya poşet 2019'da ücretli oldu sevgili Timur, hatırlar mısın? 2019 yılında.
Tabii ki, tabii ki.
25 kuruştu. 2020'de 25 kuruştu. 2021'de 25 kuruş, 2022'de 25 kuruş. Çok enteresan bir bilgi vereyim. 25 kuruşa bugün satılan poşetin KDV'siyle birlikte bakanlık payı 29,5 kuruş.
Daha üstüne söylenecek, atılacak başlık yok.
Niye? Ya neden biliyor musunuz? Çünkü poşete gösterilen tepki, bu anlamdaki reaksiyon gerçekten bu baskıyı oluşturdu. Bu anlamdaki baskıyı oluşturdu. Çünkü vatandaşın o an kasada cebinden çıkıyordu. Bizim bu anlamdaki vergi bilincinin gelişmemesinin önünde biraz önce Can Bey'in de söylediği beyannameli mükellefiyetimizin az olması, toplam nüfusun neredeyse %8'de %10'u kadar beyannameli mükellefiyet olması, bu bilincin gelişmesinden engel. Dolaylı vergilerin, vergi kompozisyonu içerisindeki dolaylı vergilerin yüksekliği vergi bilincinin önünde engel. Ama şunu da unutmamak gerekir. Bir ülkede vergi bilinci ne kadar yüksek olursa hak arama bilinci de o kadar yüksek olacaktır. Bu hem demokratik olgunlaşmayı, hem hukuki gelişmişliği, hem toplumsal huzur ve barışın sürdürülebilir olmasını, hem de gelir dağılımının daha adaletli olmasının vazgeçilmezse vazgeçilmezidir.
Son olarak şunu da eklemek istiyorum. Rahmetli Bülent Ecevit'in 30 Mart 1958 tarihinde kaleme aldığı Vergi ve Demokrasi başlıklı bir yazısı var. Yazıda çok güzel bir cümle vardı. Onu günümüze revize ettiğimizde aynen şöyle bir ifade çıkıyor karşımıza. 84 milyon vatandaşın memleket hizmetleri için ödediği vergiler herhangi bir siyasi partiye ödenen üyelik aidatı.